Gelin size uşaklar, söyleyeyim bir hikayet. Dozan kurdu edirdi, yalnızlıktan şikayet. Merhaba çocuklar, Bana Masal Anlat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Azeri çocuklarının çok sevdiği bir masal olan Tık Tık Hanım masalını anlatacağım. Tık Tık Hanım kendine arkadaş arayan bir kara böcek. Evet, ama bu masalı anlatırken size hem Azeri Türkçesiyle hem de Türkiye Türkçesiyle anlatmak istiyorum. Çünkü ben bu masalı dinlediğimde ve okuduğumda açıkçası Azerice olan kısmı çok hoşuma gitmişti. Tabii ki de hani her ne kadar dillerimiz benzese de farklılıklar olabilir. Bu sebeple size bu masalı anlatırken hem Azeri Türkçesiyle hem de Türkiye Türkçesiyle anlatacağım. Ama öncesinde Azerbaycan hakkında böyle birazcık bilgi edinmeye ne dersiniz çocuklar? Azerbaycan bizim kardeş ülkemizdir. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'dür. Azeri Türkçesiyle birlikte Rusça ve İngilizce dilleri de konuşulur. Orada merhaba demek için selam, teşekkür ederim demek için sağ ol diyebilirsiniz. Tıpkı bizim ülkemizde olduğu gibi. Bu arada hem tarihi hem modern yapılarıyla çok güzel bir ülke olan Azerbaycan'ı bir gün ziyaret ederseniz mutfağı da bize çok benzediği için ve çok lezzetli yemekleri olduğu için o güzel yemeklerden tatmayı unutmayın. Özellikle düşbere mantısını sakın ha sakın denemeyi unutmayın çocuklar. Tabii eğer mantı seviyorsanız. Evet, hazırsanız masalımıza başlıyoruz. Bana Masal Anlat kanalının Nağıllar dünyasına hoş gelmişsin balaca. Bu defa Tıktık Hanım'la tanış olmak imkanı kazanacaksan. Onun başına gelen maraqlı ahvalatı bilmek isteyirsen eğer, elə ise dost axtaran bu balacanın hikayesini özün benden dinleyesen. Yani çocuklar diyor ki, Bana Masal Anlat kanalına hoş geldiniz. Bu kanaldaki masallar dünyasından sizin için çok güzel bir masal seçtik. Bu da Tıktık Hanım masalı. O kendisine arkadaş arayan bir ufaklık. Hadi hazırsan masala başlayalım. Soğan kabuklarından bir çadra tikti şık şık. Fındık kabuklarından çarık giyindi tık tık. Etir vurdu başına, bezek verdi özüne. Kara yaktı kaşına, sürme çekti gözüne. Naz ile yavaş yavaş yola düzeldi bir baş. Çöl çemeni gezirdi, aktarırdı bir yoldaş. Yani diyor ki çocuklar, soğan kabuklarından kendine çok güzel bir etek dikmiş şık şık.
Sonra fındık kabuklarından kendine bir ayakkabı yapmış, onu da giymiş. Onlarla da gezmeye başlamış tık tık. Sonra da yüzünü gözünü boyamış, makyajını yapmış, süslenmiş, püslenmiş, çayır çimen geze geze çıkmış yollara ve kendine başlamış bir arkadaş aramaya. Göytepe'nin döşünde oturmuştu bir çoban. Dedi, "Aa, dozan kurdu, hara gelirsen dayan." Dozan kurdu çevirdi kara muncuk başını, acıklanıp dayandı. Oynattı göz kaşını. Dedi, ehey ay çoban, bir yahşi aç gözünü. Bak gör kimem, anla bir söylediğin sözünü. Mene elde obada tık tık hanım deyerler. Bir az düşünüp danış. Kabut olma bu keder. Çoban dedi, bağışla kurban o şirin dile. Tık tık hanım de görüm hara gelirsen bele. Köyün tepesinde oturmuş bir çobanla rastlaşmış bizim küçük kara böceğimiz Tık Tık Hanım. Çoban ona sormuş, demiş ki, böyle böyle tatlış tatlış almışsın başını, nerelere gidiyorsun bakayım? Dur demiş be çoban, hemen öyle soruyorsun. Sor bakalım ben bir kimim? Ondan sonra başlayalım konuşmaya. E demiş, ne kadar tatlı dillisin sen. Söyle bakalım sen kimsin? E Tık Tık Hanım derler bana. Gittiğim her yerde, geldiğim diyarlarda. Tık Tık Hanım oynattı kara muncuk başını, gözlerini süzerek çattı kara kaşını. Dedi, çoban bağışla, ömürler şoh gödektir. Bu çöllerde yalkızam, mene yoldaş gerektir. Çoban yanaştı ona. Ay karakaş, bu ellerde tapılmaz benim gibi bir yoldaş. Gel burada kal dost kimi, seni tutaram eziz. Ağzıma bir tikede inan koymaram sensiz. Tık Tık Hanım söyledi. Acıklandırsam seni, doğru söyle ay çoban, neyle döyersen beni? Çoban kaptı çomağı, dedi, bununla bir bak. Dozan kurdu korkudan kaçtı tez oradan uzak.
Tık Tık Hanım oynattı kara kaşını kara gözünü. Sonra gözlerini süzerek baktı çobana. Tamam, çok güzel. Ben yalnızım ve kendime bir arkadaş arıyorum. Onunla güzel bir arkadaşlık, dostluk kurmak istiyorum. Sen benimle arkadaş olur musun diye soruyor. Çoban da diyor ki ya diyor benden iyisini mi bulacaksın? En iyi arkadaş ben olurum sana. Bir lokma da sokmam sensiz ağzıma. O zaman bir dakika, bir soru soracağım. Velev ki seni üzdüm, canını sıktım. O zaman sen bana nasıl davranırsın? O sırada çoban eline kaptığı gibi çomağını ona gösteriyor. Ona gösterince bizim Tık Tık Hanım korkarak oradan hemen apar topar kaçıyor. Sonra ne mi oluyor arkadaşlar? Gitti gitti bu defa Türkiye oldu düçar. Türkü dedi. Bir dayan, dozan kurdu sözüm var. Gelin kimi özüne vurup yaraşık bezek, hara gedirsen bele. Durma söyle. Aa göyçek. Dozan kurdu çevirdi kara muncuk başını. Acıklı bir tövr ile oynattı göz kaşını. Ne söyleyirsen gözlerini yaxşı sil. Dikkatli bak. Gör kimem. Danıştığım sözü bil. El bilir. Ülke bilir. Tık Tık Hanımdır adım. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bu sefer bir tilkiyle karşılaşmış çocuklar. Sonra tilki buna sormuş. Hayırdır, nereye gidiyorsun sen böyle kara böcek? O da demiş ki bir dakika ya, sözünü bil. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Geldiğim her yerde bana Tık Tık Hanım derler demiş. Sonra çocuklar, tilki dedi ay hanım, bağışla tanımadım. Adını bilmeyirdim hanım. Bağışla beni. Dilim ağzım kurusun, yaman incittim seni. Ay tık tık, şık şık hanım. Hara gedirsen bele. Gel bu türkü leleni, nigaran koyma söyle. Tık tık dedi. A tülkü, ömürler çok gödektir. Bu çöllerde yalkızam, mənə yoldaş gerekir. Türkü tatlı diliyle söyledi. Ay karakaş, bu ellerde tapılmaz benim gibi bir yoldaş. Çok güzel bir sözüm var. Durma boşa sal beni. Beni neyle döyersen acıklandırırsam seni. Türkü dedi. Salaram seni iti dişime, çiğ de yerim, diderim, giderim öz işime. Ozan kurdu bu sözden diksinerek, korkarak çadırasını yelleyip kaçtı tez uzaktan.
Kaçtı tez oradan uzak. Tilki ona demiş ki, ay güzel hanım, tanımadım ben seni. Kusura bakma, bağışla beni. Ay ağzım dilim kurusun, vallahi incittim seni. Ama tık tık hanım, şık şık hanım, nereye gidiyorsun böyle? Hele gel, gel gel arkadaş olalım, söyle konuşalım seninle. Tık tık hanım da tilkiye dönüp demiş ki, ah ah, ömür geçip gidiyor. Kendime bir yoldaş, bir arkadaş arıyorum. Çok yalnızım tilki kardeş demiş. Tilki kardeş de onun bu sözüne tatlı dille karşılık vermiş. Ay kara gözlüm, kara kaşlım, benden iyi arkadaş mı bulacaksın? Gel birlikte arkadaş olalım. Onun bu tatlı diline, güzel sözlerine kanınca bizim Tık Tık Hanım sormuş, demiş ki, tamam ama önce bir söyle bakalım. Velev ki seni bir gün üzdüm, incittim, canını sıktım. O zaman bana ne yaparsın? Tilki demiş ki, seni hapur hapur yerim. Hey, bunu duyan bizim Tık Tık Hanım korkudan hemen oradan kaçıvermiş çocuklar. Yine aradığı arkadaşı bulamamış. Yine az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Tık Tık Hanım gedirdi arkasına bakmadan. Birden onun yolunu kesti bığlı bir sıçan. Karşısında şöngedi, kulağını dikledi. Şirin şirin dil açtı, ona bele söyledi. Saçı uzun Suray Hanım, boynu uzun Buray Hanım. Sual verip kara tele güzel hanım. He, hara bele. Bu söz ona hoş geldi. Açtı tez yaşmağını, çadrasını yelletti, oynattı başmağını. Dedi, yalnızlık, yalqızlıq sıxır məni, gözüm sıçan bəy. Özümə layık yoldaş axtarıb tapam gerek. Tık Tık Hanım az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Arkasına bile bakmamış tilkiyi en son gördükten sonra. Sonra ne yapmış biliyor musunuz? Onun yolunu bir fare kesmiş. Hemen kulaklarını dikmiş ve ona demiş ki tatlı tatlı. Saçı uzun güzel hanım, boynu uzun güzel hanım. Ah böyle nerelere gidiyorsun? Gel tanış olalım, konuşalım seninle. O da demiş ki, bu tatlı sözlerden etkilenerek tabii. Ah ah demiş. Yalnızlıktan çok sıkıldım ve kendime bir arkadaş arıyorum. Yoldaş arıyorum. İstiyorum ki onunla ömür boyu arkadaş olalım.
Siçan dedi, mən kimi yaxşı yoldaş tapılmaz. Gel bir yerde yaşayaq. Damağı çal, kefi saz. Dedi, sənə sözüm yok ancak başa sal beni. Söyle neyle döyersen acıklandırsam seni. Sıçan dedi yavaşça, kuyruğumu bükerem. O ince göz kaşına kara sürme çekerim. Tık Tık Hanım çadranı yelletti çok sevinecek. Söyledi. Bu şertle men razıyam. Digel gedek. Tez verdiler el ele, yoldan ırak keçtiler. Sıçanın tohmasında bir ay yiyip içtiler. Evet çocuklar, ne olmuş biliyor musunuz? Sıçan demiş ki, öyle demiş, hani aman aman bir şey değilim ben. Ama istersen gel arkadaş oluruz. Seninle birlikte yaşarız. Şarkı söyleriz, eğleniriz, yeriz, içeriz, ne dersin? O da demiş ki, tamam, bu söylediğin şey hoşuma gitti ama velev ki bir gün seni kızdırdım, canını sıktım, seni üzdüm. O zaman bana nasıl davranırsın? Nasıl davranırım ki demiş. Üzülürüm, kuyruğumu sıkıştırırım ama yine gözüne sürme çekerim ve seni sevmeye devam ederim demiş. Ah demiş, bizim Tık Tık Hanım, bu söylediğini çok sevdim. O zaman hadi gidelim. Sonra birlikte yola düşmüşler. Bir ay boyunca yemişler, içmişler, eğlenmişler. Yemekleri bitmiş tabii. Bir gün Siçan Bey dedi, ay Tık Tık, şık şık hanım, benim güzel yoldaşım, benim ciğerim canım. Bugün hanın evinde toy var, tatlı yemek var, şeker nohul, katlama fetir, yağlı çörek var. Sen yuvadan çıkma ha, men gelene dek dayan. Tık Tık razılık verdi, düzeldi yola siçan. Sevincek han evine getirdi yorga yorga. Saraya yetişince sıkıldı bir bucağa. Katlamanın oğlu hırt hırt ile yeyirdi. Bığlarını silerek öz özüne deyirdi. Tık Tık Hanım yakızdır. Onsuz haramdır yemek. Bu noğuldan şekerden ona aparım gerek. Bir gün Fare Bey şöyle demiş. Ay demiş Tık Tık Hanım, şık şık hanım.
Benim güzel yoldaşım, canım arkadaşım, canım ciğerim. Bugün bizim hanın evinde eğlence var. Tatlı var, yemek var, şeker var, ne ararsan var. Yağlı çörekler bile var. Sen yuvadan çıkma sakın, tamam mı? Ben gideceğim, sen ben gelene kadar dayan. Bunun üzerine o da okey demiş. O da bunun üzerine tamam demiş. Razı gelmiş. Bizim fare düşmüş yola. Sevine sevine gitmiş saraya. Orada bakmış bir yere sığınmış. Ondan sonra ağıllardan, yiyeceklerden, her şeyden bir tadına bakmış. Sonra ağzını burnunu böyle sildikten sonra demiş ki, eyvah demiş kendi kendine. Tık Tık Hanım yalnız. Onsuz yemek haram benim için ya, boğazımdan geçmez. Ben hemen bu nohuldan, şekerden ona birazcık toplayayım da götüreyim demiş. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bizim Fare Bey Tık Tık Hanım'a ben gelene kadar bekle demesine rağmen Tık Tık Hanım onu beklememiş. Ve ne yapmış biliyor musunuz? Ama birazcık da susamış, canı da sıkılmış. O yüzden de çıkmış yola. Dozan kurdu yuvada yalnız kalıp darıktı. Hem de biraz susuzdu. Durdu, yuvadan çıktı. Geldi bir yol ağzına. Baktı yan bu yana. Bir çukurda su görüp tık tık yanaştı ona. Eğilip su içen de birden düştü çukura. Gördü ki lap boğulur. El attı ora bura, sudan çıkabilmedi, bağırdı. Ay vah kömek. Çocuklar, bizim Dozan kurdu dedim ya, yuvada kalmadı beklemede diye. Çünkü çok beklediği için Fare Bey'i biraz sıkılmış, ona küsmüş ve darılmış. Az biraz da susayınca yuvadan çıkmaya karar vermiş. Yuvadan çıkınca bir su çukuru görmüş. Gitmiş oradan birazcık su içmeye çalışırken hop o çukurun içine düşmüş. Çukurun içine düşünce çukurdan çıkmayı becerememiş. Bir o yana, bir bu yana, bir o yana, bir bu yana çırpınıp çırpınıp az kalsın boğulacakmış. Ve onun sesini kimse duymamış. Özellikle Fare Bey onun sesini duysun diye çok bağırmış ama Fare Bey onun sesini duyamamış.
Ancak onun sesini eşitmedi Siçan Bey. Gördü gelir atlılar, şirin söhbet edirler. Batıp kızıl gümüşe han evine gidirler. Çukurda su içinde onun halı ağırdı. Birden uca ses ile atlıları çağırdı. Tarap turup atlılar, atları kanatlılar. Tarap turup atlılar, atları kanatlılar. Han evine gidersiz, Siçan Bey'e değersiz. Saçı uzun Suray Han, boynu uzun Buray Hanım. Düşüptü su çukuruna, tez önüne yetir ona. Atlılar her terefe durup dikkat ettiler, görmediler bir nefer, yola düşüp gittiler. Yani diyor ki çocuklar, tabii Sıçan Bey yani Fare Bey onun sesini duyamayınca yoldan geçen atlıları görüyor ve bu atlıların da hanın evine gittiğinden emin olduğu için bağırmaya başlamış. Lütfen demiş, atlılar gidiyorsunuz hanın evine, Sıçan Bey'e söyleyin, yani Fare Bey'e söyleyin. Ben burada Sunay Hanım, Güzel Hanım, boyu uzun hanım, tık tık hanım boğuluyorum ve lütfen yetişsin bana, kurtarsın beni demiş. Atlılar dönmüşler, bakmışlar etrafa, hiç kimseyi görememişler. Yollarına devam etmişler. Han evine çatınca hama atından endi. Doluştular saraya. Han meclisi şenlendi. Hürmet ile oturdu hama kızıl kürsüye. Konaklardan birisi heyretli iştir diye söyledi. Biz bir yolun kırağından geçerken bu sözleri söyleyen bir ses eşittik birden. Tarap tutup atlılar, atları kanatlılar. Han evine kedersiz, Siçan Bey'e değersiz. Saçı uzun Suray Hanım, boynu uzun Buray Hanım, düşüplü su çukuruna, tez özüne yetir ona, tez özünü yetir ona. Baktık o yan bu yana, tiket ettik ne keder, çok heyretli bir iştir, görünmedi bir nefer. Yani diyor ki çocuklar, bizim atlılar hanın evine vardıklarında demişler ki, ya çok ilginç bir şey oldu. Yolda gelirken biz bir ses duyduk. Duyduk işte biz, ses aynen şöyle söylüyordu. Bir Sunay Hanım var, lütfen Fare Bey'e söyleyin. Çok zor durumda bu hanım, koşsun yetişsin bana. Ama etrafa baktık, hiç kimseyi göremedik.
Eşidince bu sözü sıçan kalktı yerinden. Dedi, Tık Tık Hanım'a kömek etmeliyem mi? Attı noğul şekeri, tez çıktı o saraydan. Tık Tık Hanım'a teref yorğalayırdı sıçan. Yuvasına çatınca yakından bir ses geldi. Bu ses onun bağrını bir hançer gibi deldi. Bildi ki Tık Tık Hanım'dır. Boğularken bağırır. Öz dostunu dar günde horayına çağırır. Tez sesine ses verdi. O terefe yürüdü. Bir küçük gölmeçeye yetişince ne gördü? Tık Tık Hanım çukurda boğulur, el kol atır. Gah çığır su yüzüne, kah birdenbire batır. Bunu gördü sıçanın. Ah, derdi başından aştı. Yürüdü öz dostuna böyle şirin dil açtı. Hemen bu sözleri duyunca handaki kişilerin konuştuğu anladı ki Tık Tık Hanım'ın başı belada. Koşa koşa gitti, hemen her şeyi bıraktı ve Fare Bey bizim Tık Tık Hanım'a yardım etmek istedi. Onun sesini duyduğunda da ah böyle kalbine bir hançer saplanmış gibi ne yapacağını şaşırdı. Çünkü bir baktı ki bizim Tık Tık Hanım bir su çukurunun içerisinde bir batıyor bir çıkıyor, bir batıyor bir çıkıyor, bir batıyor bir çıkıyor. Ah ah, bu dostuna yardım etmek için ne yapması gerektiğini bilemeye hemen koşa koşa onun yanına doğru gitti. Elini mene besterecek. Yok, ben senden küsterecek. Elini mene besterecek. Yok, ben senden küsterecek. Elini mene besterecek. Yok, ben senden küsterecek. Küsterecek, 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 küsterecek. Bir taş üste enderecek. Taşı vurdu başına. Bir az gemlendi yana. Toynoğlu yemek için kayıttı han evine. Ne olmuş biliyor musunuz çocuklar? Dedim ya Tık Tık Hanım küsmüş diye bizim Fare Bey'e. Fare Bey elini uzatmış. Gel elimi tut. Yok demiş, küstüm ben sana. Yahu tut elimden çıkartayım seni. Yok demiş, küstüm ben sana. Ver elini. Gelmiyorum demiş. Küstüm ben sana. Küstüm de küstüm. Küstüm de küstüm. Baktık olacak gibi değil. Fare Bey almış. Sonra almış götürmüş onu hanın evine. Orada karınlarını doyurmuşlar bir güzel. Sonra ömür boyu arkadaş olarak yaşamaya devam etmişler.
He, necedir? Nağılı beğendin? Beğendinse başka masallar için Bana Masal Anlat kanalına abone olmayı, sevdiklerinle paylaşmayı ve masalları beğenmeyi unutma, olur mu? Evet çocuklar, nağıl dediğimiz masal. Umuyorum ki bu Azeri masalını sevmişsinizdir. Daha sonra yeni masallar, farklı masallar yine dinlemek için masal kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal.